Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Football Tactics and Glory'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar son oyunda devre arasına ulaşmıştık. Kupadan elendik devre arasında. Şimdi transfer sezonundayız ve takımı toparlayacağız arkadaşlar. üç yüz on dört bin paramız var. Öncelikle arkadaşlar bizim kaleci emekli olmak üzereydi. Ee, kalecinin kontratı şu an son yedi ayı. Bu kontratı uzatmayacağız. Kaleciyi satmamız lazım. Ee, düzgün teklif de yok ama bunlardan birine satacağız. Ee, daha sonra da arkadaşlar yerine yeni bir kaleci alacağız. Bu kalecimizin defansı otuz sekiz. Çok fazla yüksek bedele de satamıyoruz maalesef. Ee, yaşlı olduğu için. Şuradaki arkadaşlar üç tane kaleci seçeneğimiz var. Şu an bir tanesi amatör kaleci. Daha normal kaleci olamamış. Normal kaleci olunca özellikleri artıyor galiba. Ee, ona bir bakalım. Normal kaleci olursa ne kadar artıyor özellikleri. Şuradan savunma ve kontrol için yüzde elli alır diyor. Özellikleri çok fazla artmıyor galiba. iki level alıyor sanırım level atlayınca. Şimdi şunu e, düşünüyorum. Bu kaleciyi alıp geliştirsek bize çok katkısı olur mu? Kontrolü çok yüksek. Kontrol orta kafa gole karşı engelliyor bizi. E, çok fazla kontrolü yüksek olan rakip denk gelmiyor ama. Çift yıldız ama zaten yaşı yirmi altı. Ne kadar gelişebilecek diye düşünüyorum. Burada daha yüksek seviye elli altı defansı olan bir kaleci var. Bu bizim daha çok işimize yarayacaktır. Ücreti de daha ucuz. Yaşı bir yaş büyük ama elli altı defansı var yani. Daha sonra daha iyi bir kaleci denk gelirse bunu satıp o kaleciye geçebiliriz. Bence bu daha iyi bir kaleci. Şu zaten çok pahalı. Herhalde şu topa çıkma özelliği var diye. Çok iyi bir kaleci değil. altmış iki bin ben bunu satın alıyorum arkadaşlar. Çok fazla düşünmeyeceğim. Çünkü başkası da satın alabilir bu oyuncuları. Başkası satın almadan ben satın almak istiyorum. Bir tane kaleciyi satın aldık arkadaşlar. Kaleciyi satın alınca şurada merkez defans geldi galiba. elli bir defansı kırk kontrolü var. yirmi dört yaşında. Fiyatı altmış dokuz bin. Bizim mer- merkez defanslarımızda defansı elli bir olan biri yok. Bu oyuncuyla takımı geliştirebiliriz. Takımı geliştirecek transferler işte böyle transferler arkadaşlar. Ee, mesela burada bu oyuncunun fiyatı doksan dört bin ama defansı kırk yedi. Ama şey değil yani. Ee, yani defansına göre fiyatı yüksek bence. kırklardan birini satıp onu alabiliriz. Ya da direkt kimseyi satmadan onu alabiliriz. Her türlü işimizi görür bu. Ee, yaşlı biri var mı? Yaşlı otuz yaşında bu var.
Transferlerde şu defansı alalım arkadaşlar. Paramız var da. elli bir defans çok iyi. kırk kontrol de çok iyi. Yani defans topu kaptım bir daha geri kaptırmaz. Yaşı da çok iyi. Bu oyuncu bizi yani şu an takımımızdaki oyunculardan daha iyi idare eder. Şu an bir tane ofansif orta saha geldi bu oyuncuyu da satın alınca. Bu iyi değil arkadaşlar. Niye derseniz defans özelliği var. Kontrol özelliği var. Bunlar ofansif orta sahalarda çok işimize yaramaz. Fiyatı da yüksek. yüz on altı bin. Şimdi arkadaşlar dikkatimi çeken Paton var bir de. Amatör forvet, yani şu an mevkisi belli değil. Ee, herhangi bir mevkiyi bunu öğretebiliriz amatör forvete. Ve bu arkadaşın kırk altı kontrolü var. Yani bu tam bir sağ forvet, sol forvet olmalık bir eleman. Bizim sol forvetimizin bu kadar özelliği yoktu. Bir de arkadaşlar uzun pası var. Yani ben bunu satın alacağım. Bu bizim forvette çok güzel bir alternatif olacak. Ee, yerine kim geldi? Amatör defa ha, elli sekiz defansı olan bir defans geldi. Yaşı otuz. Çift yıldız. Fiyatı yüz iki. Bunu birini satmadan alamayız. Bunu birini değiştireceğiz. otuz defans, otuz defans. Şimdi bu arkadaş yirmi yedi yaşında. kırk yedi defansı var. Bunun yaşı otuz değil mi? otuz. Bu da yaşlı ya. Bunu da oynattıktan sonra kâr edemeyiz bundan. Zararına satarız bunu. Ama bu sezon e, lig düşmemek için transfer edilebilecek biri. Merkez defans olarak. yüz ikiye bunu satın alsak elimizde böyle iki sezon yüksek fiyata satabileceğimiz biri var mı? Şu otuz bir yaşında, bunu satalım. Şu oyuncunun ucuz olma sebebi arkadaşlar e, yıldızsız olması galiba. Ben bunu satıp o defansı da alayım artık. Ee, ama kontrat yenilemelere de para lazım. Şimdi önce bir kontratları yenileyelim. Hutchinson'ı yenileyeceğiz. Ee, bu oyuncu bana üç sene daha lazım diye düşünüyorum. Daha iyi bir forvet bulamazsak iki senelik de uzatabiliriz ama daha sonra özellikleri artınca uzatmak daha pahalı oluyor. Biz bunu bir üç sene uzatalım. Paramızın durumuna bir bakalım. Sağ bekimiz sakatlandı. Bunun da karını çıkaramadık. üç sene sonra otuz bir yaşında olacak. Bunu da üç sene uzatalım. Bunu karla satacağız. Defansif orta sahamız bize çok lazım. Bunu üç sene uzatalım. Daha yaşı yirmi dört.
Moody yine çok para vererek aldığımız bir oyuncu. Becerilerini falan da geliştireceğiz. Yaşı da genç. Bunu da üç sene uzatalım. Şimdi herkese üç sene uzatınca zaten paramız bitiyor. Transfer, transfer yapacak paramız kalmadı. Şu kalecimizi satacağız. Şu an yeni kaleci aldık. Bunu on iki bin üç yüze satıyorum. Ee, İsmet'in bedeli bayağı artmış arkadaşlar. Bu altyapıdan çıkan biri için bayağı yüksek fiyatı. Bunu bir yıl sonra şey özellik falan da öğrenecek. Yaşı da genç. Bunu da uzatalım üç sene daha. Ee, Seker yedek dolgu malzemesi. Bunu dokuz ay sonra özellik öğrenecek. Bunu bir yıl uzatalım. Daha sonra şeyse satarız. İhtiyacımız yoksa satarız. Şu an kontratları tamamladık arkadaşlar. Kontratları tamamladıktan sonra zaten şu oyuncuyu transfer edecek paramız kalmadı. yüz iki bin. Şu an birini satmamız lazım. Onu transfer edebilmek için. Şunu satmam ben. yirmi yedi yaşında. üç dört defans daha yüksek olacak diye. elli sekiz defans aslında. üç dört defans değil de yaşı otuz. Ücret olarak zarar etmememiz lazım. Parayı zor döndürüyoruz. Yani bunu satın almak için bayağı bir paraya ihtiyacımız var. yüz iki. Yani yetmiş bin kadar bir para geçmesi lazım elimize. Ona girmeyelim arkadaşlar ya. O işe girersek problem yaşamamız olası. Çünkü paramız tam sıfır olacak. Belki daha iyi bir transfer fırsatı çıkacak ucuz genç. Onu alamayacağız. Takım şimdilik bu şekilde idare etsin. Kalecinin öğrenebileceği özellikler: uzun pas, kaleci de severim. Bulunsun. Kaleci, gerçi onu öğrenene kadar emekliliğe yaklaşacak ama olsun. Merkez defansta koşu yoluna pas, tepki ya da uzun pas, koşu yoluna pas. En kolay bunu öğreniyor. Bunu öğretelim. Takım bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla transfer yapamayacağım. Çok fazla param kalmadı kontratları yenileyince. Kontrat yenileme senesi biraz bu şekilde zorlayabiliyor. Özellikle bu şekilde üç sene üç sene kontrat yenilemeleri yapınca para kalmayabiliyor. Şimdi transferde biri satılırsa onun yerine güzel biri gelebilir. Onları transfer edebiliriz. Bugün soğuk ve zemin karla kaplı. Becerilerin potansiyeli düşük. Biz zaten beceriye sahip oyuncuya çok fazla sahip değiliz.
E, ilk maçımıza çıkalım arkadaşlar. Şimdi Burak'ı oynatmayacağım bir süre. Şu Paton'u sol forvet olarak yetiştirmeye çalışacağım bir yandan. Ee, uzun pas özelliği de var. Farklı şeyler deneyebiliriz. Burada Paton'la buraya içeriye pas çevirebiliriz. Ee, temel olarak Hutchinson'la gol atmaya çalışacağım ama. Defans hattımız biraz daha güzel oldu. Şu Saker'i biraz oynatalım böyle dolgu malzemesi olarak. Ee, değeri artsın, satacağımız zaman değerli satarız. Evershred zaten altyapıdan çıkan biri olarak şu an yedek oyuncumuz olacak. Bunu sattıktan sonra şu arkadaşı biraz oynatıp satsak iyi olur. Yani şu Saker'in bedeli biraz yükselince onu satsak iyi olur. Onu o yüzden böyle kritik noktalarda oynatmayı düşünüyorum. Rakibin hareketini engelleyebileceğimiz noktalarda oynatmayı düşünüyorum. Bu adamın şut özelliği çok iyi. Bu bize tehlike yaratabilir. Ee, İnşallah çok sıkıntı yaratmaz. Bu şekilde çıkacağız maça. Bir de şu şeye bakacağım. Pato'nun profilinde merkez forvet, sol forvet dört puan var. Çok fazla puanı yok ama sıfırdan iyidir dört olması. Burak'ın ne kadar kalmıştı gelişmesine? Merkez forveti bayağı yükselmiş. Neyse, bu şekilde ilk maçımıza çıkalım. Sezonun ilk maçı. Yine transferlere bayağı bir vakit harcadığımız için bu bölümde tek bir maç yaparım arkadaşlar. Defansif orta sahamız iyi başladı. Yorgun olmadığı için kayarak almaya çalışacak ama kar yağıyor. Ha, kayarak almaya çalışmadı. Normal almaya çalıştı. Onu da beceremedi. Havadan pas. Havadan pas ulaştı. Çok güzel. Kalecinin defans iyi. Penaltı yaptırtmaya çalışabiliriz. Böyle kenara ineyim. Kenardan içeri gireyim. Üçü birden topu kapmaya çalışacak. Ama yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi bir. Bizim kontrolümüz otuz dört. Biz avantajlıyız. Penaltı. Maça iyi başladık. Sezona devre arasından sonra iyi başladık. Penaltıyı kaçırdık. Arkadaşlar şu sağ kare hiç başka kareye vurmadım. Bilgisayar artık çözdü mü nedir? Penaltılarda da en son kupada yenilmiştik. Penaltıyı kaçırdık böyle olunca da. İyi olmadı.
Arkadaşın kontrolü iyi ama bizim de defansımız iyi. Buraya bir uzun pas geçer mi? Vallahi geçti. Ama kontrol düşük uzun pas aldığı için. Rakip alamadı topu. Faul yaptı. Hutchinson sakatlandı bir gün. Yedekten oyuncu sokmamız lazım. Burak. Burak yedekten girecek. Artık sol forvete döneceğiz. Sol forvet. Burak. Bu maç başka gol atamayız. Şunu buraya alayım. Biraz sol forvete çalışalım. Buradan bir gol çıkarırsak çıkarırız. Rakip baraj kurdu. Ee, Burak'la şut çekeceğiz. Burak oyuna girmedi. O da güzel. Kardeşim oyuncu değişikliği yaptım. Heh, şimdi girdi. Burak buraya geçiyor. Topun başına Paton geçsin. Defans kırk bir. elli altı, yirmi iki. Barajdaki oyuncuların tek tek defansını görebiliyor muyum? Göremiyorum ama çok yüksek değiller. Burak buraya geçsin. Bu sırayı bitir. Şimdi buradan direkt şut çekmek yerine buraya pas vereceğiz. Şu baraj dağılacak. Şurada defansı altmış sekiz olan adam kaldı. Kahretmesin. Neyse. Şutu çekerken şu defans karşımıza çıkıyor. yirmi iki, yirmi beş, otuz yedi. Atamadık. Penaltıyı kaçırdık. Artık gol atamayız biz bu saatten sonra. Yazık oldu. Topu almaya çalışalım. Aldık. Uzun pas vereceğim. Şuraya. Arkaya düştü. Olsun. İlk devre bitecek. Bu topu almaya çalışalım mı? Faul yaparsak rakip atak şansı elde edecek. Bence hiç faul yapmayayım ben. Ee, Burak'ı oynatayım. Merkez forvet özelliği kazandıralım Burak'a böyle bir fırsat bulmuşken. Burada bizim biraz da amacımız bu sezon devre arasından sonra küme düşmeyip biraz oyuncularımızı geliştirerek sonraki sezona Daha iyi bir takım kurmaya çalışmak olacak bu sezonki amacımız. O yüzden çok şey yapmıyorum. Bu arkadaşı da sol forvet olarak yetiştireceğiz. Buradan bir tane şut çekelim. Vallahi gol attı. beş sol forvet. Yeni transferimiz rakibin düşük zarları sayesinde inanılmaz şansa bir gol attı. Defansif orta saha havadan topları bile kesiyor maşallah. Bu kayarak almaya çalışacak. Faul yapması muhtemel. Ha, kayarak almadı. Normal aldı. Defansif orta saha topu geri alır. Alsın. Sol forvetimize pas vereceğiz. Sol forvetle topu saklamaya çalışacağız. Aslanım benim ya. Çok güzel. Şimdi buraya giremiyoruz. Tehlikeli. Şut çekebiliriz. Ama şut çekmeden önce üç turumuz var. iki tur Burak'ı hareket ettireceğim. Merkez forvet özelliği kazansın. Sonra da burada gol atmak amacımız değil. on yedi otuz yedi gol atma şansımız az. Sert şut çekeceğim ki korner kazanalım. ona on iki. Az kalsın gol de atıyorduk. Korner kazandık. Şimdi biraz daha süreyi oyalayabileceğiz arkadaşlar. Ee, amacımız süre geçirmek. Gol atmak değil. Ee, rakiplerin defansı yüksek. Ee, bizim içeriye kimi geçirebiliriz? Bu oyuncu içeride duracak. Pas, pası yüksek olan bu geçsin, pas versin. Ee, bu arkadaş buraya geçsin. Bu da burada dikkat dağıtsın. Bunun kontrolü iyi olduğu için topu alma ihtimali yüksek. Evet, iki kişi buraya hamle yaptı. Çok istediğim gibi. Kafa vurmayı da deneyebiliriz. Ama pasımız çok iyi değil. Ben buraya pas vermeyi deneyeceğim. Havadan pas daha yüksek ihtimal. Havadan pas deneyelim buraya. Bu arkadaş kalesini savundu. Şimdi bu elli iki defanstan uzak durmak için havadan pas deniyoruz. Havadan pası yanlış kareye gidiyordu. Bu araya girdi. Top buraya düştü. İyi bir şeyler olmadı. Alabilir miyiz acaba geri? Alamadık. Ama iki sol forvet daha kazandık. Güzel.
Buradan bir gol yemezsek maç biter. Ah, defansif orta saha kesemedi topu. Bu hareket denedi. Defans tuttu topu. Çok tehlikeliydi. Karşı karşıya kalıyordu. İsmet de libero özelliği olmadığı için şu kareyi dolduramadı. seksen sekiz. Ha, ne oldu? Şey, top sürecektim. doksan. Burak nerede? Burak. Burak'ı oynatalım. Maç biter. İlk devrede bunları yenmiştik arkadaşlar. Yine şansa biraz şanslıydık. Bu maçı yenmeyi başardık. Ee, kümede kalma konusunda çok önemli bir üç puan elde ettik. Öyle böyle önemli değil. Ayrıca oyuncularımızı da bayağı bir geliştirdik. Şu arkadaş sıfırdan neredeyse otuz sol forvet puanı kazandı yani. Ee, bunu sol forvet yapma hızımız artmış oldu. Burak bayağı puan kazandı. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Güzel transferler yaptık ve güzel bir maçtı. Ayrıca kupadan elendiğimizi de telafi etmiş olduk bu şekilde. Ee, şimdi biraz daha ilerletelim. Transferlerde yeni bir şey açılabilir belki. Evet, yeni bir şey açıldı. Kim satıldı, kim geldi transfere? Yeni gelen kişi amatör defans. İnanılmaz korkunç bir defans. Seviyesi çok düşük. Özellikleri de çok düşük. Ee, bir de indirime girenler var. Bunlar indirime girmiş. Bunlar da çok iyi oyuncular değil ama. İşimize yarayacak biri yok maalesef. Transferlerde. Moody'ye iki yüz on dört bin ödemeye hazırız. Gerçek transfer değeri yüz on dokuz. Biz Moody'yi kaça transfer etmiştik ki? İyi para vermiştik Moody'yi transfer ederken diye hatırlıyorum. Yaşı yirmi dört. Bu oyuncuyu henüz satmayalım. Satarsak şununla idare etmek zorunda kalırız. Seylerle. Ama Moody çift yıldızlı oyuncu. Bunu iyi geliştireceğiz arkadaşlar. Şu an her maçta oynuyor. Bu oyuncunun daha üç yıllık kontratı var. Yeni sözleşme yeniledik. O yüzden bunu satmıyoruz. Reddet diyoruz. Kontratını yenilememiş olsam satabilirdim de. İyi teklif geldi diye. Bu oyuncu daha yaşı genç. Gelişecek bu oyuncu. Artık arkadaşlar bir sonraki maçımıza bir sonraki bölümde çıkarız. Ben burada bu bölümü sonlandırıyorum. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.